Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tasarımı ünlü bir markaya ait olan elimde görmüş olduğunuz bu tığ işi örgü çantanın yapımını anlatmaya çalışacağım. Çantamız kağıt ipten oluşmaktadır. Ağırlıklı olarak ikili trabzanlardan oluşuyor. Şöyle hatta sıfır taban bir çanta. Direkt modelimize başlıyoruz çantayı örerken. Bu çantayı nasıl daha büyük yapabilir ya da nasıl daha küçük yapabilirsiniz video içerisinde detaylıca bahsediyorum. Ben burada elimden geldiğince orijinaline en yakın olabilecek şekilde örüp hazırlamaya, oldukça detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştım. Buradaki hem enini hem boyunu elimden geldiğince dediğim gibi orijinaline en yakın olabilecek şekilde çalışmaya çalıştım. Çantanın orijinalinde de yine böyle ahşap kulp detayı vardı. Ben de orijinaline en yakın olabilecek şekilde bu şekilde kulbu tuhafiyeden aldım. Sizler de tuhafiyeden bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama dilerseniz bunu kendi ipinden kulplarla da örüp hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine kalmış. Gerçekten güzel bir çalışma ve içerisi de oldukça geniş bu arada. Birçok eşyanızı çok rahat bir şekilde içerisine sığdırabilirsiniz. Günlük hayatta kullandığınız cüzdanınız, güneş gözlüğünüz ve birçok daha kişisel eşyanızı çok rahat bir şekilde içerisi alır. Oldukça geniş bir çanta. Orijinalinde de astarlama yoktu. Ben de astarlamadım. Bunu dilerseniz kendiniz ya da bir terziden yardım alarak astarlama da yaptırabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine kalmış. Dilerseniz fermuar, çıt çıt yapabilirsiniz ağız kısmında. Bu haliyle bile o kadar güzel gözüküyor ki çok şık bir çanta, hem de kullanışlı bir çanta. Kendiniz çok daha uygun bir maliyete mal edebilirsiniz. Güzel bir çalışma. Hatırladığıma göre orijinalinde iki farklı renk vardı. İki ya da üç farklı renk. Kahverengi, yeşil vardı. Ben bu rengini yapmayı tercih ettim. Sizler de dilerseniz rengarenk yapabilirsiniz. Kağıt ip yerine farklı iplerle de, farklı yapıdaki iplerle de bu çantayı örüp hazırlayabilirsiniz. Tamamen sizlerin zevkine ve maharetlerine kalmış bir durum. Burada çantanın ölçülerini, örerken hangi numaralı tığıyla ördüğümü, ne kadar ip kullandığımı hepsini videonun açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz tüm detaylarına. Yapımına geçmeden önce şöyle videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok çok mutlu olurum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer videonun açıklamalar kısmına Instagram adresimi bıraktım. Oradan ördüklerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Geri dönüşleriniz benim için büyük bir motivasyon kaynağı. Dilerseniz ayrıntılı tarifimize geçelim.
Modelimize başlamadan önce tığ bilgisinden bahsetmek istiyorum. Benim örmem biraz gevşek olduğu için 2,5 numaralı tığ kullandım. Genelde 3-3,5 numaralı tığ ile örüyorlar kağıt ipleri. Sizler de ipinizin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre tığ numaranızı tercih edebilirsiniz. Ne kadar ip kullandığımı videonun açıklamalar kısmına yazdım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Öncelikle zincir çekerek başlıyoruz. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Bu şekilde. Sonrasında normal zincirler çekiyorum. Zincirlerimi fazla fazla çekiyorum. Daha sonra istediğim uzunluğa geldiğinde ikinci sırada modelimizi kurduğumuzda orada fazla zincirlerimizi keseceğiz. Biz fazla fazla uzun bir zincir çekip gelelim. Burada fazla fazla zincirlerimi çektim. Şimdi en son zincirlerimi çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Zincirleri sayıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü zincirin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde 3 ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırarak burada üçlü trabzan yaptım. Şimdi bu noktaya toplamda 5 tane üçlü trabzan yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Aynı ilmeğe tekrar batıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda 3 ilmeğim var. Önce bir ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Aynı yere batıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce bir ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi. Şu an 3 tane üçlü trabzan yaptık. Bunu 5'e tamamlayalım. Modelimiz üçlü trabzanlardan oluşuyor. Aynı ilmek üzerine toplamda 5 tane bu şekilde üçlü trabzanımızı ördük. Daha sonra yine altta zincirleri sayıyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak bir tane burada sık iğne yapıyorum ve ilk yelpazemizi bu şekilde yapmış oluyoruz. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İlmeklerimi sayıyorum. 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine yine 5 tane beşli trabzan yapıyorum. Özür dilerim. 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptım. 2, üçlü trabzan yapıyoruz. Burada 2 kere de dolayıp 3 seferde çıkıyoruz. 3, 4, 5. 5 tane yaptıktan sonra yine zincirlerimi sayıyorum. 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırıyorum. Şöyle yaptıkça yelpazemizi elimizle düzeltmekte fayda var. Güzel bir sonuç elde etmek için. Daha sonra yine ipimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. Ve 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3. 3. ilmeğin üzerine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. 2 ilmeğim var. İkisini kaydırarak sık iğne. Modelimiz bu şekilde. Burada yapmış olduğumuz işlemleri istediğimiz uzunluğa gelene kadar bu şekilde örelim. Burada istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde ördüm. Yaklaşık 36 santim uzunluğunda oldu ve bu yelpazelerden de 12 tane yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bunu ölçü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben orijinaline yakın olacak şekilde örüp hazırlamaya çalıştığım için bu şekilde ayarladım. En son burada bakın zincirlerimiz gördüğünüz gibi fazla fazla kaldı. Bu zincirlerimizi bir makas yardımıyla daha sonra keseceğiz. Önce modelimizin ön kısmı oldu. Köşeyi döneceğiz ve diğer karşı kısmına geleceğiz. Burada en son 5 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra buradan köşeyi döneceğimiz için şöyle yapıyoruz. Yine aynı yere bakın burada 5 tane ikili trabzan yaptığımız yere tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Burası köşe olduğu için ve döndüğümüz için böyle yapıyoruz. Sık iğnemi yaptıktan sonra ilmeğimi hafifçe esnetiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine aynı ilmeğe tığımı batırıyorum ve 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. 1, 2, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra bakın burada iki yelpaze arasına sık iğne yapmıştık. Yine aynı ilmek üzerine, yani aynı sık iğneyi battığım yere tekrar tığımı batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Şöyle gözüküyor. Yaptıkça böyle elinizde muhakkak düzeltin, daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Bunlar da ufak böyle ipuçları diyebiliriz. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine yelpazenin olduğu yer var ya, tam ortasına. Bu yelpazenin ortasına tığımı batırıyorum ve 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yine 2 tane yelpaze ortasındaki sık iğnenin olduğu yere aynen tekrar batarak sık iğne yapıyorum. Şöyle düzeltmekte fayda var yaptıkça buralar dış kısımlar olacak. Şöyle katlayacağız daha sonra. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine yelpazenin olduğu yere 5 tane üçlü trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane, 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yine sık iğnenin olduğu yere sık iğne yaparak sabitliyoruz. Modelimiz bu şekilde. Burada yapmış olduğumuz işlemleri aynen tekrar ederek sıra sonuna kadar gelelim. Burada bu şekilde modelimi yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şöyle son bir boşluk kaldı. Oraya da 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 3, 4, 5 tane üçlü trabzanımı yaptım bu şekilde. Daha sonra şimdi diğer tarafa geçiş yapacağız. Burada 5 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra yine aynı noktaya batıyorum ve bir tane sık iğne yaparak sabitliyorum bu köşeyi. Daha sonra burada ilk başlarken 5 tane üçlü trabzan yaptık ya. İlkinin tepe noktasındaki, şöyle burada biraz elimizde açmak gerekir. İlkinin tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Bir sonraki yani üçüncü üçlü trabzanın tepe noktasına geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Buradan ilmek kaydırarak buraya kadar geldik. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Buradaki iki tane yelpaze arasında sık iğne var ya, bu sık iğnenin tam ortasına, karnına yani. Şöyle tam ortasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine 5 tane üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane burada üçlü trabzanımı ördükten sonra burada sıradaki yelpazenin 1, 2, 3, üçüncüsünün tepe noktasındaki ilmeği tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne yapıyorum ve böyle yaptıktan sonra elimizle düzeltmeler yapalım. 2 tane yelpaze arasında bir tane sık iğne yaptık. Tekrar devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine iki yelpaze arasındaki sık iğnenin tam ortasına, karnına batarak 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 5 tane üçlü trabzanımı ördüm. Daha sonra geliyorum. Buradaki sıradaki yelpazenin üçüncüsünün tepe noktasına tığımı batırıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Elimle hep düzeltiyorum bastırarak. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine iki yelpaze arasındaki sık iğnenin tam ortasına tığımı batırarak 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 4, 5 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra sıradaki yelpazede üçüncüsünün tepe noktasına tığımı batırıyorum. Sık iğne yaparak sabitliyorum. Modelimiz bu şekilde. Burada yaptığımız işlemleri aynen tekrar ederek sıra sonuna gelelim. Şu köşeyi de birlikte yapalım. Burada sıra sonuna kadar geldim. Buradaki köşeye de yine bakın iki tane yelpaze ortasına bakın burada ilmek var iki yelpaze arasında. İpimi tığıma doluyorum. İki yelpaze arasındaki ilmeğin üzerine de 5 tane üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra geliyorum sıradaki yelpazenin tepe noktasına, ortadaki yani üçüncü ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Sonra yine buradaki iki yelpaze arasındaki sık iğnenin üzerine 5 tane ikili trabzan yaparak aynen örmeye devam ediyorum. Burası şöyle içeride kalacak. Bakın burada biz hatırlarsanız fazla bir zincir çekmiştik. Onu sonradan keseriz demiştik. Burada en az şöyle 4 zincir geriden ipimi kesiyorum makas yardımıyla. Daha sonra ilmeğimi şöyle çekiştirdiğimde çıkıyor. Bunu da bir etamin iğnesi yardımıyla aralara gizleyeceğim. Bu şekilde burayı da hallettik. Şöyle muhakkak her sıranın sonunda düzeltmekte fayda var. Şöyle katladığımızda çantamız olacak. Öncesinde bu araları da örelim. Şuradaki başlangıç kısmına kadar gelelim. Burada sıra sonuna kadar geldim. Burada en son yelpazemi ördükten sonra yine altta bulunan yelpazenin üçüncüsünün üzerine sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burası köşe. Kenarda şurada sık iğne yapmıştık. İki tane yelpaze ortasına. Bu köşeye yine 5 tane üçlü trabzan örüyorum.
5 tane üçlü trabzanımı ördükten sonra burada geliyorum. Bakın ilk yelpazeden hemen sık iğne yapmıştık. Burada ilmeklerimizi kaydırarak gelip buraya sık iğne yapmıştık hatırlarsanız. Yine buradaki sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. İlmek kaydırarak birleştiriyorum. Hemen yanındaki ilmeğe geçiyorum. Yine oradan da ilmek kaydırıyorum. Burada yelpaze yaptık hatırlarsanız. 5 tane üçlü trabzan. Üçüncüsünün tepe noktasına kadar geliyorum. İkincisinin üzerinden de ilmek kaydırıyorum. Buradaki üçüncüsünün tepe noktasına sık iğne yapıyorum. Ve sonra şöyle bir düzeltelim. Daha sonra çantamı şöyle düzeltiyorum. Burada köşeler birbirine denk gelecek şekilde tam ortasına şöyle elimle düzelte düzelte katlıyorum. Çantamı kendi formunu veriyorum bu şekilde. Şuralarda kenarlar olacak bakın. Bu şekilde burası iç kısımda kalacak. Burası da dış kısımda kalacak. Böylelikle çantamın formunu vermiş oldum. Daha sonra burada sık iğne yapmıştık. Modelimizin mantığı hep aynı şekilde ilerliyor. İpimi tığıma doluyorum. İki yelpaze ortasındaki sık iğnenin üzerine yine 5 tane ikili trabzan, özür dilerim, üçlü trabzan örüyorum. 2, 3, 4, 5. Yeni yelpazenin buradaki üçüncüsünün üzerine sık iğne yapıyorum. Bakın yeni sıraya başladık gördüğünüz gibi. Yine tekrar geliyorum. İki yelpaze arasındaki sık iğnenin üzerine, yani tam ortasına 5 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane üçlü trabzanımı ördükten sonra buradaki yelpazede 3. ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Mantık bir alt sıradakinin aynısı. Bakın şöyle 1, 2, 3. sıradayız şu an. Yine bu şekilde yapıyorum. Buralarda da hep iki yelpaze arasındaki sık iğnelerin üzerine, hep burada da iki yelpaze arasındaki sık iğnelerin üzerine bu şekilde yelpaze yapıyoruz. Bütün etrafını dolanalım. Yine buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Burayı da yine birlikte yapalım. Burada bütün etrafını dolandım. İlk başladığım noktaya kadar geldim. En son yelpazemin üzerine de sık iğnemi yaptım. Bakın burada sık iğne yaparak başlamıştık hatırlarsanız. İpimi tığıma doluyorum. Burada Şöyle yelpazenin üzerine sık iğne yapmıştım. Hemen burada altta iki tane yelpaze var ya, bunun tepe noktasına şöyle gösterelim. Burada sık iğne yapmıştık. Bunun tepe noktasına yine yelpaze yapıyorum. 5 tane üçlü trabzan. 2 3 4 5 tane bu şekilde yaptıktan sonra hemen bu yelpazeden önce ilk yaptığım sık iğne, bunun tepe noktasına tığımı batırıyorum. Diğerinden kaydırıyorum. Şöyle gösterelim. Hemen bakın. Şöyle bakın, karşılıklı geldi. Birleştirdim. Burayı şaşırırsanız eğer işaretleyici de takabilirsiniz. Burada sık iğne ile birleştirdikten sonra burada yelpaze var ya, üçüncüsünün tepe noktasına kadar ilmek kaydırıyorum. İlkine geliyorum. Bir tane kaydırıyorum. İkincisine geliyorum. Bir tane kaydırıyorum. Burada üçüncüsüne geliyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Ve bakın bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Şöyle burası bakın böyle gözüküyor. Şuralarda böyle. Üçüncü sırayı da tamamladık. Muhakkak yani böyle toparlanma olsun istemiyorsanız, düzgün bir görüntü istiyorsanız her sıranın sonunda tek tek yelpazeleri düzeltmekte fayda var ve burada dediğim gibi dilerseniz işaretleyici takabilirsiniz. İşaretleyici yoksa renkli bir farklı renkte bir ip de takabilirsiniz eğer karıştırıyorsanız. Ben şöyle bir tane takacağım. Her sıranın sonunda bakın burası şimdi başlangıç olacak. Şöyle şuraya bir giderek kaydırma yapmakta fayda var. Daha güzel bir görüntü elde etmek için başlangıç yerlerini belirlemekte fayda var. Şimdi burada sık iğne yaparak yeni bir sıraya başladım. İpimi tığıma doluyorum. Yine her zamanki gibi iki yelpaze arasındaki sık iğnenin üzerine 5 tane üçlü trabzan örüyorum. 1 2 3 4 5. 5 tane üçlü trabzan ördükten sonra altta bulunan yelpazelerde üçüncüsünün üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Sonra yine geliyorum. İki yelpaze arasındaki sık iğnenin üzerine 5 tane üçlü trabzan. 1 Bir alt sırada yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Bu şekilde aralara yelpazeler yapıyoruz sık iğnelerin üzerine. Yelpazelerin üzerine de sık iğne yapıyoruz. Bir alt sırada yaptığımız tekniğin aynısı. Bu şekilde yaparak buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Bütün etrafını dolandım. Burada başlangıç kısmına kadar geldim. En son yelpazemi yaptıktan sonra sık iğne yaptım. Bakın işaretleyicinin olduğu yerdeyiz. İpimi tığıma doluyorum. Burada işaretleyicinin olduğu yerdeki sık iğnenin üzerine 5 tane üçlü trabzan örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane üçlü trabzanımı ördükten sonra burada ilmek kaydırarak sık iğne yapmıştım. Yine buradaki sık iğnenin tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmekten kaydırıyorum. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Sıradaki yelpazede üçüncüsünün üzerine gelene kadar ilmek kaydırıyorum. Üçüncüsünün üzerine sık iğne yapıyorum. İlkinden ilmek kaydırıyorum. İkincisinden ilmek kaydırıyorum. Üçüncüsüne geldiğimde ise sık iğne yapıyorum. Buradaki işaretleyicimi çıkarıyorum. Araya sıkışmış. Burada sık iğne yapmıştım ya ilmek kaydırmadan önce, hemen buraya takıyorum. Buradan böyle taktım. Şimdi burada sık iğne yaptıktan sonra ipimi tığıma doluyorum. Yelpazenin tam tepe noktasında sık iğnem var. İki yelpaze ortasındaki sık iğnenin üzerine geliyorum ve 5 tane ikili trabzan örüyorum. Daha sonra sıradaki yelpazede 3. ilmeğin üzerine sık iğne yaparak sabitliyorum. Bir alt sırada yaptığımız modelin aynısı, sık iğnelerin üzerine yelpaze yapıyoruz. Bu şekilde yaparak dolanıyorum. Yine en son burada iki yelpaze arasındaki sık iğnenin üzerine yelpaze yapıyorum. Buradaki işaretleyicimin olduğu yere de yelpaze yapıyorum. Daha sonra burada bakın sık iğne var. İlmek kaydırarak geldik. Buradan da ilmeğimi kaydırıyorum. Bu yelpaze üzerinden de ilmek kaydırarak üçüncüsünün üzerine sık iğne yapıyorum ve burada tıpkı nasıl başladıysam aynı şekilde başlıyorum. Buradaki işaretleyici sizlere yardımcı olacaktır. Yani artık hep tekrarından ibaret bir alt sıraların, gördüğünüz gibi. Buraları, yani önceki sıraları nasıl yapıp birleştirdiysek aynı şekilde üst sıraları da öyle yapıp birleştireceğiz. Modelimizin mantığı bu. Şu an 1, 2, 3, 4, 5. sıradayız. 5 sırayı birlikte yaptık. Umarım burada karışıklık olmaz. Elimden geldiğince detaylıca göstermeye çalıştım. Kafa karışıklığı olursa videoyu geriye sarıp nasıl yaptığımızı birleştirmeyi bakabilirsiniz.
Hep iki yelpaze arasındaki sık iğneleri takip ederseniz modeliniz daha güzel oturur. Bir de bu işaretleyici de yardımcı olur diye düşünüyorum. Bunu şimdi istediğim büyüklüğe gelene kadar aynı şekilde dönerek örmeye devam ediyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. İstediğim büyüklüğe gelene kadar ördüm. Burada şöyle sayalım birlikte isterseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 sıra bu şekilde örüp hazırladım. Modelin orijinalinde de 29 sıraydı. Ben fotoğraftan bakarak saydığımda ben de yine 29 sıra ördüm. Bu şekilde birleştirme kısmına kadar geldim. Burada 5 tane ikili üçlü trabzanımı yaptıktan sonra 5 tane üçlü trabzanımı yaptıktan sonra burada başlangıç kısmında bulunan sık iğnenin üzerine tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İlmeğimi kaydırıyorum. İlmeğimi kaydırdıktan sonra burada birleştirmemizi yapmış olduk ve ipimi yeter uzunlukta bırakarak kesiyorum. Şöyle elimle yardımıyla ben çıkardım. Bunu çıkardıktan sonra ilmeğimi içeri alıyorum. Yani ipimi şöyle. Burada tığım yardımıyla ipimi şöyle aralara gizleyeceğim. İlmeklerin arasına. Dilerseniz bu noktada bir tane düğüm de atabilirsiniz. Şöyle sağlam olsun. Fazlasını da aralara gizleyeceğim. Çantamızın gövde kısmını bu şekilde tamamladık. Kulp içinde hazır kulp kullanılmıştı. Ben de öyle kullanacağım. Kulpu dikmeden önce çantamı güzelce elimle bastırarak düzeltmeler yapacağım. Düzeltmelerimi yaptıktan sonra buharlı bir ütü tutacağım. Çantama şöyle buharlı bir ütü tuttum. Böyle daha düzgün oldu ve elimle de düzenledim. Bastırarak ütülemedim. Burada bastırarak ütülemenizi tavsiye etmem. Çünkü yıpranıyor, çanta yıpranıyor. Şimdi kulbumuzu dikeceğiz. Böyle etamin iğneme şöyle iki kat olacak şekilde ipimi geçirdim. Biraz uzun olacak şekilde. Şimdi yerlerini belirleyip, kulbumuzun yerlerini belirleyip güzelce dikelim. Bunu böyle diktikten sonra geliyorum 1, 2, 3, 4, 5. 5. yelpazeye de bunu bu şekilde dikiyorum. Sonra arkayı çeviriyorum. Aynı şekilde eşit gelecek şekilde çantamın diğer kulbunu dikiyorum. Bütün bu dikme işlemlerimiz tamamlandıktan sonra çantamız tamamlanmış olacak.
Çantamızın son hali bu şekilde. Ben kulplarını bu şekilde diktim. Diktikten sonra da son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle örmüşsünüzdür. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.